Herkese merhaba. Bugün on üç Eylül Cuma. Biliyorsunuz yakın zamanda bir e, Balık burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek ve dolunay olacak. Neptün'e çok yakın bir dolunay. Yani dolunaylar zaten biraz gergin olurlar genelde. Bu tutulmayla birleştiği zaman biraz gergin bir dönem olabilir on sekiz Eylül civarı. Ama ondan önce e, güzel bir açı gerçekleşiyor şu anda gökyüzünde. Hatta astrolojinin en güzel açısı diyebileceğimiz Jüpiter-Venüs üçgeni var. O gergin dönemden önce biraz içimizi ısıtacak olan bu açıdan biraz bahsedeyim istedim. Her ne kadar bugün ayın on üçü olması ve onun Cuma gününe <laughs> denk gelmesine rağmen böyle bir durum var gökyüzünde. Bir şu anki durumu her zamanki bir göstermeye çalışayım. Şu anda Jüpiter yirmi derece İkizler Burcu'nda, Venüs de on sekiz derece Terazi Burcu'nda. Venüs kuvvetli olduğu Terazi Burcu'nda çok güzel bir konuda. Jüpiter ne kadar zararlı da olsa bu üçgen yine de güzel etkiler verir gibi gözüküyor. Pazar günü bu hafta sonu tam üçgen yapacaklar ve etkileri de tam on sekiz Eylül e, tutulmanın başladığı güne kadar devam eder. Dediğim gibi yani o tutulmanın e, muhtemel gergin etkilerini biraz daha rahatlatan bir e, dönem olabilir o güne kadar. E, sonuçta iki benefik gezegen birbirine üçgen yapıyor. Klasik astrolojide de yani bu çok hayırlı bir durum, çok şans getiren bir durum olarak e, isimlendirilir. Yani üçgen yapmaları, üçgen zaten her zaman söylediğimiz gibi Jüpiter'in doğasında bir e, açıdır. Hem Jüpiter var işin içinde, iki tane benefik var yani. Büyük benefik, küçük benefik, Venüs, Jüpiter ve aralarındaki ilişki de Jüpiteryen, yani birbirlerine fayda getiren e, bir açı. Yani bu da tabii ki şans getiren bir durum olarak değerlendirilebilir. Hava burçları arasında gerçekleşiyor bu e, üçgen. Tabii hava burcu da dediğimiz zaman yani sosyallik ve ilişkiler açısından bu dediğimiz faydaların daha çok hayatımıza yansıyacağını söyleyebiliriz. Fikir alışverişi, fikir paylaşımı, Venüs ticaret, para, bu gibi konulardan fayda elde edebiliriz bu dönemde. Ya da size fayda getirecek, işinize yarayacak bazı yeni kontaklar oluşturabilirsiniz insanlarla. Network olabilir, bağlantılar olabilir. Ee, ya da bu tip insanlar çıkabilir karşınızda. Mesela ev arıyorsunuzdur, bir türlü bulamıyorsunuzdur. Ee, artık işte hem yoktur hem maddi durumunuza uymuyordur ama bir anda karşınıza birisi çıkar. Ee, size çok uygun şartlarda bir ev tavsiye eder. İşte sahibinden, emlak masrafları falan. Aslında böyle bir durum bir arkadaşımın şu anda e, deneyimlediği bir durum. E, Tam mesela onun haritasında ikizler yükseleni kendisi ve Jüpiter şu anda tam yükselenin üstünde. Venüs de beşinci evinde haliyle ve natal ayı da yedinci evde yayda, tam yükselenin karşısında. Yani e, Jüpiter natal ayına karşıtlık yapıyor. Venüs de natal ayına sekstil yapıyor doğum haritasında. Dolayısıyla bu üçgen ayı da ev olarak adlandırırsak e, yani ev konularına bir şekilde fayda sağlamış diye değerlendirebiliriz. Bunu şunun için örnek veriyorum. Yani gördüğünüz gibi onun haritasında bu üçgen ayın e, ayına hem Venüs'ten hem Jüpiter'den güzel açılar yaptığı için olumlu sonuçlar getirmiş olabilir. Yani herkes de böyle bir bu üçgen sebebiyle herkes çok büyük fayda sağlayacak, zengin olacak, şans gelecek anlamına gelmeyebilir. Ee, yani natal gezegenlerinizle de uyum içindeyse bu üçgen, bu üçgeni yapan gezegenler yani Jüpiter ve Venüs, o zaman daha e, güzel faydalarını görebilirsiniz. Şimdi analizimize geri dönelim örnekten çıkıp. E, Jüpiter zaten ikizlerde biliyorsunuz. Yani bu ilişkiler, bilgi alışverişi falan konularında yeterince yoğun e, tutuyor. Hayatımızın hangi alanını gösteriyorsa ikizler burcu haritamızda. Venüs de terazi burcunda, güzel bir Venüs, e, kuvvetli bir Venüs. İkisi üçgen yaptığında mesela bize fayda sağlayacak bir workshop'a katılmak falan gibi bir durum aklıma geliyor. Ya da ilgilendiğiniz konuyla ilgili bir konferansa gitmek, e, orada yeni bağlantılar kurmak, bunların e, para kazanmanızı, müşteri kitlenizi arttırmanızı e, sağlayacak kontaklar olması ya da böyle genel olarak yani etrafınızda daha böyle akıllı, aydınlık, entelektüel insanların e, olması, onlarla bir araya gelip daha mutlu olmak. Yani böyle bir vibe'ı var bu üçgenin bana hissettirdiği. Bu arada ikizlerin yöneticisi Merkür de Başak Burcu'nda, yüceldiği ve yönettiği Başak Burcu'nda. Yani o fikir alışverişinde sağladığımız e, faydalar pratikte olabilir. Yani böyle fikirler havada uçuşmayacak, ayakları yere basan fikirler olacağını da e, gösteren bir durum Merkür'ün burada olması ki buradan Merkür de Başak Burcu'ndan Jüpiter'e bir kare yapıyor. Yani abartmak gibi olmasın ama yılın en güzel açılarından biri olabilir bu tutulma öncesi. Ama işte o tutulma geldiği zaman on sekiz Eylül gibi e, bu büyülü hava bir anda dağılabilir. Mesela deminki örneğe geri dönecek olursak e, arkadaşımın bulduğu, e, iyi şartlarla bulduğu evi gidip görmesi, işte e, ne bileyim komşularının psycho çıkması veya işte mutfağının yeteri kadar ışık almaması falan gibi e, bir e, sorun çıkması ve o evin olmaması gibi. Tabii inşallah böyle bir şey olmaz. Ben de seyrediyorsa e, öyle bir şey olacak diye söylüyorum ama yani örnek vermek e, için söylüyorum. Yani böyle güzel, olumlu bir hava var şu anda. Salı gününe kadar falan. E, yani bu aydınlık, şanslı bir dönem ama tutulma geldiği zaman böyle bir ayılma, sobering up <laughs> İngilizce e, durumu yaşayabilirsiniz. Yani parti biter, bir anda ışıklar kapanabilir. Ama yani genel olarak e, Jüpiter Venüs üçgenleri optimizm getirir. Yani hayata daha böyle olumlu bakarsınız ve aşk açısıdır da aynı zamanda. Özellikle Venüs yani beşinci evinizdeyse, ikizler yükselirseniz falan e, aşık olmak için iyi bir zaman olduğu söylenir. Ya da uzun zamandır aşık olmayı bekliyorsanız, umuyorsanız e, dediğim gibi doğum haritanızda da güzel açılar yapıyorsa bu üçgen, böyle bir durum gerçekleşebilir. Yani mesela date, dating için, birisiyle çıkmak için çok iyi bir zaman. Yani sevginiz varsa bile yani bugünler, bu hafta sonu buluşmanız çok keyifli olabilir. Ya da sosyalleşmek için, her türlü sosyalleşme. E, çünkü popülerliğiniz de artar yani. E, insanlar daha çekici gelirsiniz. E, eğlenceli aktiviteler falan. Yani bu hafta sonu gerçekten e, keyifli bir hafta sonu olabilir tam tutulma öncesinde. Mesela tatile çıkmak için iyi bir zamandır. Yani tatile çıkmasanız bile bu hafta sonu böyle bir şehir dışına gitmek e, falan, yani böyle stresten uzak keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Alışveriş mesela, Venüs alışveriştir. E, çok keyifli alışverişler yapabilirsiniz. Özellikle moda şeyler, işte takılar falan, kadınlar Venüs e, terazide olduğu için kozmetik ürünler falan. Yani bu bir keyif haline getiriyor. Ya da sanat eserlerine değer vermek, para vermek, bunlardan keyif almak. Yani Venüs paradır, Jüpiter zenginliktir. Mesela bu aralar bir yatırım yapmanız da e, zenginliğinizi artmanıza, arttırmanıza sebep olabilir. Dediğim gibi hangi tüm burç evinizde gerçekleşiyorsa bu üçgen, o hayat alanlarınıza e, bakarak e, bu dediğim etkileri daha çok bekleyebilirsiniz. E, işte dediğim gibi yani bakmışsınız güzel köşe evlerinizde veya ne bileyim bir ile beşinci evinizde falan üçgen ya da yedi ile on birinci evinizde ya da yedi ile üçüncü evinizde ama e, Venüs natal Satürn'üze kare yapıyor. Jüpiter ne bileyim natal e, Mars'ınızda karşıtlık yapmış falan. O zaman bu etkileri çok da olumlu bir şekilde almaya e, bilirsiniz. Ama genel olarak güzel bir hava olduğunu söyleyebilirim. İnşallah bu söylediğim şeyler de hafta sonu için geçerli olur ve iyi bir hafta sonu geçirirsiniz. Şimdi bu kadar. Görüşmek üzere.